Merhaba arkadaşlar. İkinci sorumuzda ne sormuştuk hatırlıyorsunuz. B T kırk ve B B T kırk arasındaki farkları sormuştuk. Şimdi bu, e, ikinci soruda sorduğumuz soruların hızlıca cevaplarını ben vermek istiyorum. B T kırk gördüğünüz gibi konik bir yuva, e, konik bir erkeğimiz var ve yuvasına oturduğunda bakın hem sağdan hem soldan düzgün bir şekilde basıyor. Bütün yüzeyler aynı oranda basıyor ve oldukça stabil, aslında güzel bir bağlantı yöntemi arkadaşlar. Geometrik olarak en güzel silindir parçalarda bağlantı yöntemi her zaman konik yapıdır arkadaşlar. Şimdi B B T kırkta ise yine konik bir yapı var. Birebir aynı. Artı bakın şu B T kırktaki boşluk arkadaşlar. Şurada bir boşluk var. Bu burada yok arkadaşlar. Çift tesirli, yani hem konik yapı basıyor hem de buradaki alın yüzeyi. Bakın şuradaki mouse'u gösterdiğim noktadaki alın yüzeyi basıyor ve çift tesirli oluyor. B B T kırkın ne gibi avantajları var arkadaşlar? Ee, kesme yükü arttığında daha az, e, titreşim yapacaktır. Yüksek devirlerde yine daha az titreşim yapacaktır. Uzun parça bağladığınızda, uzun takım bağladığınızda diyelim, e, daha az esneme yapacaktır. Daha stabil tutacaktır. E, titreşimini azalttığı için biraz daha kesme doğruluğu B T kırka göre daha fazla olacaktır. B T kırk aslında iyi bir frezeleme yöntemi ama B B T kırkı çok yüksek hassasiyet olan durumlarda daha çok tercih ediyoruz. Yüksek hassasiyet varsa işte yüzde birler, yüzde ikiler, binde beşler, bu gibi durumlarda B B T kırk kullanabiliriz. Ama B B T kırkın da tabii dediğimiz gibi içerisinde birçok çeşitleri var. İşte Türk malı, Çin malı, Kore malı, Tayvan malı, e, Japon malı, Alman malı. Bunlar on liraya satılan var, yirmi liraya satılan var, kırk liraya, seksen liraya, yüz liraya satılanlar var. Yani çok, e, absürt fiyat farkları da var. Bunların bu fiyat farkının sebebi de arkadaşlar nedir? Kalitedir. Şimdi teknik resimde şöyle bir kural vardır. Bir teknik resimde ne kadar çok geometrik tolerans artarsa, toleranslar ne kadar çok yüksek olursa o ürünün fiyatı da o kadar artar arkadaşlar. Yani ne kadar yüksek tolerans isterseniz maliyet o kadar artar. Maliyet arttığı için bu da fiyata yansır. Yani bir parçayı tolerans vermeden elli liraya yapıyorsanız çok yüksek bir tolerans verdiğinde bunu beş yüz liraya da yaparsınız. Bunu fason üretici arkadaşlar zaten bilir. Burada da aynı oran var. Ne kadar yüksek tolerans varsa fiyatı o kadar pahalı oluyor arkadaşlar. Yani olay budur. E, tamamen üretim kalitesiyle alakalı. Bir sonraki soruda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.